E, sıcak noktalara gitmeyi sürdüreceğiz. E, C N N Türk ekibi Ukrayna-Polonya sınırında. E, Polonya'da e, saldırıdan kaçanlar için iki ayrı kamp oluşturuldu. Arkadaşımız e, Gaye Sude Kayışlı da o noktada bize son durumu aktaracak. Gaye, e, nedir oradaki izlenimlerin? Gün boyunca e, nelere şahit oldun, nelere aktarmak istersin?
Fulya, buradaki Ukrayna, Polonya, e, Mak- Makadi e, sınır kapısındaki bekleyişimiz sürüyor. E, dün geceden beri buradayız aslında. Sabah saatlerinde de tekrar geldik. E, şöyle ki geceleri aslında e, akşam saatlerinde e, buradaki sirkülasyon azalıyor diyebilirim. E, çünkü burada hava şu anda üç dereceye kadar düştü. Evet, zaten soğuk bir ülke olduğunu biliyoruz. Hani güneş olsa bile soğuğu hissediyoruz. Hani zaten altı derecelere kadar çıkabiliyor en fazla diyebilirim bu bölge. Ancak akşam saatlerine geldiğimiz zaman e, tabiri caizse soğuğu iliklerimize kadar hissediyoruz diyebilirim. E, şöyle ki akşam saatlerinde de e, bu nedenden dolayı sirkülasyonun azaldığını düşünüyorum. Bakın, sabah burada yayınlar yapmıştım. Tam bu bölge. Burası e, Mak- e, Makadi e, bölgesi, Makadi kapısı olarak geçiyor. E, Ukrayna'ya geçiş e, bölgesi. Şöyle ki buralar doluydu sabah. Gerçekten uzun kuyruklar vardı. Ee, Ukrayna'ya gitmek isteyen vatandaşlar burada sıra halindeydi eşyalarıyla beraber. Ancak şu anda burada saat on dokuz elli dördü gösteriyor ve şu anda sırada hiç kimse yok. Şöyle ki neredeler peki? Şu burada ileride e, kamplar var. E, çadırlar var ve ufak büfeler ve marketler var. Kendileri orada ısınmaya çalışıyorlar. Hatta e, kumanya dağıtılıyor ve yiyecek e, yeme ihtiyaçlarını karşılıyorlar ve ısınmaya çok fazla ihtiyaçları var. Hemen e, sağ tarafımı göstereyim. Burası da Ukrayna, e, Ukrayna'dan geliş tarafı. Şimdi bu taraftan Ukrayna'ya gidenler var ancak bu taraftan da, da Ukrayna'dan gelenler var. Ee, şöyle bir gözlemde bulundum açıkçası. Giderek hani Ukrayna'dan gelere girerek Ukrayna'ya gidenler de çoğalıyor açıkçası. Onları çok gördüm. Ukrayna'ya gidenler e, çok fazla artmaya başladı. Evet, şu anda çok fazla yok. Hani e, birkaç kişi bekliyor ancak yine de sabah saatlerindeki kadar bir yoğunluk yok. Şu gözlemlerde bulunduk ayrıca. Buralar e, sabah saatlerinde inanılmaz doluydu. Ne vardı? E, yiyecekler, kıyafetler, bebek mamaları vardı özellikle. Primalar vardı bebekler için.
E, çorbalar, hazır yemekler, sandviçler, sular, meyve suyular vardı ki e, Ukrayna'ya gidenler buradan erzaklarını alsın, öyle gitsin diye. E, ancak bunlar da azalmış durumda görüyoruz. E, ancak bu erzaklar bitti mi? Hayır, bitmedi. Biraz önce gösterdiğim bu ilerideki çadırlarda e, o erzaklar da hala yenileniyor diyebilirim. Hatta e, zaman zaman da yeni paketler geliyor, açılıyor ve e, buradaki vatandaşlara veriliyor diyebilirim. Şöyle de göstereyim. Bakın hala sınırdan gelenler var. E, Polonya'ya doğru gelenler var. Bakın çocuklu insanlar var. Bakın aileler var burada. Küçük çocuklarıyla beraber geliyorlar. Hani bu soğukta büyük bir mücadele halindeler. Evlerini bırakıyorlar. Bambaşka bir ülkeye geliyorlar aslında. Bütün yurtlarını e, bırakıyorlar. Şöyle ki en başta sığınaklara, ardından sığınak, sığınaklardan da yollara düştüler.
Peki Gaye, şimdi biz seni konuklarımızla beraber dinliyoruz. Ee, Sayın Masum Türker'in bir sorusu var sana. Ee, kendisini dinlersen cevaplarsın.
Buyurun.
Gaye Hanım kolay gelsin. Ee, şunu öğrenmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Acaba siz Ukrayna'ya gitmek isteyenlerle görüşebildiniz mi? Gitme amaçları ne? Hangi tarafı destekliyorlar?
Evet.
Bir de bunlar çoğunluğu yalnız Polonya'da yaşayanlar mı yoksa başka ülkeden de gelip mi gitmek istiyorlar?
Ee, şöyle ki evet, e, hepsiyle birebir görüştüm. Kendileriyle e, konuşma imkanım oldu. E, ben de şimdi ona değinecektim. Sabahki yayınlarımda da anlatmıştım. Şimdi burada sıra bekleyenlerle konuştum. Evet, Ukrayna'ya gitmek isteyenlerle. Sadece e, Polonya'daki yaşayanlar değil, aynı zamanda İtalya'dan gelip Polonya'ya, Polonya'daki sınırdan Ukrayna'ya gitmek isteyenler var. Yani sadece Polonya'daki vatandaşlar değil, başka ülkede yaşayanlar da gitmek istiyor Ukrayna'ya. Peki niçin gitmek istiyorsunuz diye sorduğumuzda da oradaki insanlara yardım etmek için gitmek istiyoruz dediler. Bazıları ise e, aileme kavuşmak istiyorum, onlara yardımcı olmak istiyorum, onların yanında olmak istiyorum. Çünkü korkuyorlar, ben de korkuyorum. Aile, alemle beraber olmak istiyorum ve e, evimde olmak istiyorum diyenler oldu. Aynı zamanda e, savaşmaya gidiyorum diyenler de oldu. E, çünkü burası benim ülkem ve ben gitmek istiyorum e, diyenler de e, çok oldu, yani Ukrayna için söylediler bunu. Hatta yıllarca burada yaşamış Ukraynalılar da e, sırf savaş için e, Ukrayna'ya gidiyor diyebilirim. E, yıllar sonra ilk defa Ukrayna'ya gidiyorlar sırf savaş için diyebilirim, evet.
Peki Sayın Başbuğ buyurun.
Gaye iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi e, oradaki o göçü ben öğlen takip ettim seni. E, gerçekten bir yoğunluk vardı. Şimdi o göç eden insanları gördün, onlarla konuştun, e, temasın oldu. E, bize o göç eden gruplarda bir yaş ve cinsiyete göre gruplama yapar mısın? Kimler genellikle Ukrayna'yı terk ediyor?
Çünkü malum e, şunu tamamlayayım, ondan sonra cevabını alayım.
Şöyle
E, malum seferberlik ilan edildi ve on sekiz ile altmış yaş arası erkeklerin yurt dışına çıkışı yasak. Ama ben senin yaptığın yayında orada erkek nüfusun da olduğunu gördüm. Bunlar ailelerini bırakıp dönenler mi, yoksa bir şekilde ülkeyi onlarla terk edenler mi?
bir şekilde aslında e, ülkeyi terk edip gelenler de var, yalnız gelenler de var, işte arkadaşlarıyla veya yakınlarıyla gelenler de var. Aynı zamanda aileleriyle beraber gelen erkekler de var ve aynı şekilde gidenler de var diyebilirim burada. Yani e, ve ortalama yaş olarak baktığımız zaman hani genç nüfusu da sıklıkla görebiliyoruz. Genelde e, öğrenci oluyor onlar ama genel olarak otuz beş, kırk, elli beş yaşlarındaki insanları da çok sıklıkla gördük. Ama şu çok dikkatimi çekti. Genelde e, aileler gidiyor ve aileler geliyor. Çok fazla çocuklu, bebekli aileleri çok sık gördüm burada. Ve hani tek çocuk değil, iki, üç çocuklu kişileri çok gördüm.
Yani gidenler genellikle aile, kadın, anne ve çocukları mı?
Evet, onlar vardı kesinlikle. Onlar da zaten oradaki çocukları için gidiyorlardı veya yakınları, arkadaşları, işte akrabaları için gidiyorlardı. Hepsiyle tek tek görüştüm. Yani hemen hemen eşit e, cinsiyet diyebilirim. Çünkü kadınlarla da çok sık görüştüm, erkeklerle de görüştüm. Hani e, çok büyük fark göremedim açıkçası.
Peki e, başka bir soru yöneltmeyeceksiniz, veda edeceğim Gaye'ye.
Bir de şunu sorayım.
Tamam, son soruyu alalım Gaye.
Gaye, e, tahliye veya e, Ukrayna'yı terk sadece Polonya üzerinden mi? Diğer Romanya, Macaristan gibi ülkelere de bu şekilde bir akım var mı?
Ee, diğer ülkelerden de var diye biliyorum ancak burada internet pek çekmediği için e, kesin bir cevap veremeyeceğim. Ancak burada Lviv'e en yakın e, iki nokta var. Biri bu görmüş olduğunuz e, e, Mikada e, kapısı, bir diğeri de diğer tarafta Koçzava diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. E, diğer bir noktada da e, geçiş var, Lviv'e en yakın kapılar.
Peki e, Gaye, sana ve kameraman arkadaşımıza e, teşekkür ediyorum. Şimdi tabii gelişmeleri e, konuşmayı sürdüreceğiz.